Tan aşağı bak, tepe yangınına dönecek. Aşağıya bak, aşağıya. Ora büyüdü bak. Karşıya bak, karşı. Aşağı.
Hortum, hortum, hortum.
Muhammed, maskelerinden hortumu getir.
Hortum.
Bak aşağı döndü tepe. Bak tepeye sardı. Büyüyünce bak. Şey. He olur olur. Az dur.
Muhammed çatalın başına geç Muhammed.
Suyu dikkatli kullan bak, aşağı tepe yangınına döndü aşağı. Rüzgar yukarı geliyor bak.
Abi Mesut abi çatala geçsin.
Tamam geçeyim. Olcay sen öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Yürü, çevrele, yangını çevrele. Kapatıyorum. Tamam, uzat uzat. Vereyim mi suyu? Bak ora tepe yangınına döndü, dikkat edin bak. Bu taraf olacak.